Merhaba arkadaşlar, Bağımlı T V'den Ömer ben. İlk olarak H bir Z bir'den başlayacağız videolara. Karakteri uzun zaman önce açtım diye hatırlıyorum. Bayağı item yapmışım. Bu da item bolluğu olduğu zamanlarda yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi. Ne var ne var. Yiyecek sıkıntımız var mı? Bir tane bundan var. Bir tane şundan var. Burada üç beş parça et var. Hatta neyse şimdi yemeyelim. Bunu alalım. Burası neresiydi acaba? Çömelelim de çıkalım. Bir dakika. Elde ne var? Bir şey yokmuş. Hmm, karanlık olmak üzere herhalde. Burası P V P server değil. Oyunda tam olarak eksiklerim olduğu için gerek görmedim. Biraz acemiyim çünkü. Eğer sizde de orijinal H bir Z bir varsa beraber de takılabiliriz. Zaten bir şey olsa şaşardım. Şurada bir dolap var. Buna baktım mıydı ya? Evet, bakmışız herhalde. Şurada bir yer daha var. Bu da boş. Evet, önceki gibi her şey çıkmıyor. Eskisi gibi. Benim elimde silah olarak ne vardı acaba? Bakalım. Oo, güzel. Kanasımız da var, tamam. Yiyecek sıkıntımız zaten yoktu diyecektim. Şuradan sanki birisi geçti. O ne? Tavşanmış. Bir dakika. Sen de boşsun. Ya gıcık oluyorum böyle şey ya. Arkadaş. Bunda bir şey var mı? Yok. Balkon iyiymiş ama ha. Bu ne? Bıçak. Salla. Neyse. Acaba yukarı katı var mı? Derken varmış. Yukarı katı da bakalım.
Buralarda hep birbirine benziyor ya. Bir dakika. Boş. <clears throat> Salla. Şuraya da bakalım. Salla. Evet. Bu oyuna az önce patch geldi. Yanlış hatırlamıyorsam bu patch'in içinde zombi ordusundan bahsediyorlardı. Zombi ordusu derken şöyle söyleyeyim. Yani en az yirmi otuz tane zombi olacak diyorlar peş peşe. Herhalde öyle bir şeydir yani, bilmiyorum. İnşallah ilk videodan öyle bir şeyle karşılaşmam. Ölmek istemiyorum çünkü. Daha yeni yeni alışmışız. O iyi. Evet, üstümüz dolu. O zaman ne yapalım abi? Şunu bir yiyelim. Onun yerine de şunu bir alalım. Güzel. Bunda bir şey yoktu herhalde. Şuna bakalım. Bu da boş. Bu ne? Televizyon. Komodin. Bir dakika. Arkadaş bunda ne olabilir ki? Nasıl bir şeydir o? Bu boş. Şunda ne var? Boş. Şurada bir dolap var. O da boş. Şurada ne var? Bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Buraya baktık mı? Bu ne lan? Neyse. Buradan da bir cacık çıkmadı. Bir yukarı katı daha bakalım abi. Burasını kapatmışlar. İlginç. Dolap. Boş. Vitamin al. Bunu bir şey yapamıyoruz. Seni yiyeceğim abi. Şunu da alacağım. Ya Rust'ı oynadım. Sarmadı ya. Bir yerden sonra sıkıyor. Hem de çok fazla sıkıyor. DayZ deseniz ayrı bir dert zaten. Sonra bu oyunda karşılaştım. Bir inceleme sitesiydi. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Orada sağlam oyun olduğunu söylediler. Dedim almışken bir de bunu alayım.
Aldım. Hakikaten şöyle söyleyeyim, pişman olmadım. Çünkü gayet başarılı bir oyun. Ve yanlış hatırlamıyorsam yapımcılarından biri Sony. Oo, mekan bulduk. Ama içinde su yok. Bunda da yok. Evet, yapımcılarından biri Sony. Yani dayz gibi böyle durmadan alfa olmayacakmış diye duydum. Et vardır inşallah. Ulan saçmalığa bak, apartmanın üstünde tavşan ne işi var? Ya olmayacak bir şey değil aslında, olur da yani saçma. Neyse. Bunu nereye alabiliriz? Aldık, iyi güzel. Güneş mi doğuyor? Buradan başka yer var mı? Yok. Evet. Bu bölüm biraz şey olacak ya. Böyle gezmeli dolaşmalı falan. Açılsana be. Ha, kömür mü bu? Evet. Yani bu değil, bir dakika. Çakmağım nerede benim? Bu. Ne oldu? Yanmadı mı? Nasıl yakıyorduk bunu ya? Ya da yanıyor muydu? Neyse, hatırlayamadım. Ya bu biraz gezme tozma amaçlı bir şey olacak bu video. Ondan sonra crafting yapmaya başlayacağız diğer videolarda. Hem ben öğreneceğim hem de bilmeyenler varsa onlar da öğrenmiş olur. Eğer dediğim gibi elinde orijinal H bir Z bir oyunu olan varsa beraber oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Ee, kapıymış. Şuradan bir çıkalım. Çıkmışken şunu da bir araştıralım. Lanet olsun ya. Ne var benim üzerimde o kadar çok? Boş. Salla, salla. Bu ne lan? Pardon ya. Çıktığım yer zannettim ya. Sende bir şey var mı acı? Yok. Evet, yanlış hatırlamıyorsam üzerimde benim motor parçası falan da vardı. Akü makü.
Arkadaş seni ben niye alamıyorum ya? Full dolu olduğumuz için demek ki. Ee, ne atalım? Şimdi ne atsak ne atsak? Antibiyotikler kalsın. Bu da kalsın. Senin ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Şeker diyor ya. Gerçi bu bir yer kaplıyor, kalsın. Evet, motor burada. Bunun... Hmm, bir dakika. Dürbün atsam mı ki bunu ya? Ya at gitsin abi ya. Al şunu. Şimdi oldu herhalde. Burada ne var? Şurayı bir didikleyelim. Her zamanki gibi boş. Bu da boş. Mikrodalgadan ne çıkabilir ki? Şuna bakalım. Oo, konserve. Güzel. Ayar oldum ya şu çanta muhabbetine. Arkadaş. Bu ne? Dolap. Boş. Sen ne yapıyorsun? Oo, iyi. Bir daha bakalım da almamış. Ben de zannediyorum ki E tuşuyla açtığım zaman, tekrar E'ye bastığım zaman içindekileri alıyor. Bu sebepten dolayı bir dünya item gitmiş olabilir yani. Buraya baktık zaten. Burada da bir şeycik yok. Bir dakika. Bu ne? Yastıkmış. Neyse. Burada başka ne olabilir? Bir şey olmayabilir yani. Ama buranın garajı olduğuna göre şurayı bir kapatalım abi. Burada bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Aman be, şapka çıktı. Devam abi. Bir dakika. Ha, tişörtmüş. Salla. Bak abi şuna. Boş. Sana da bakalım. Boş. Bir dakika. Doğru şeye mi baktık? Ha, aynısıymış zaten ya. Şurayı bir kapatalım. Salla. Şuna da bakalım. Hadi be. Ulan o kadar şey yaptı. Çıka çıka şeye, şeye bak ya. Dilim de dönmedi. Sende ne var? Salla.
Bunda bir şey var mı? Şuna bakalım. Oğlum siz komple bitişik misiniz lan? Aynen öyle. Şuna bakalım abi. Oğlum hep aynı şey var lan bunda. Sana zaten bakmıştık. Şöyle de kapatalım. Bunda da bir cacık yok. Dur lan, heyecan yaptım. Garaja birazdan bakacağım. Blue jeans. Senin kapasiten de elli, sen de elli. Şunu şöyle at abi. Hatta dur. Şöyle yapalım, mavi mavi. Takılırız. Gerçi dolaptan başka ne çıkabilir ki? Sende ne var abi? Sende de bir cacık yok. Sende de bir cacık yok. Dur lan şuraya da bakayım. Hatta şurayı da bir kapatalım. Ne olur ne olmaz. Şu vitamini alalım. Sen kal orada. Ne bu? Çamaşır makinesi. Normaldir yani tişört çıkması. Seni de alacağım. Mavi mavi takılacağız. Sende ne var abi? Sende de bir cacık yok. Bir dakika. Buraya baktık mı? Baktık. Herhalde baktık. Hatırlamıyorum. Şimdi hadi bakalım. Lanet olsun ya. Şans yok ki ağzına sıçayım. Sende ne var? Metal. Aslında bu metaller benim işime yarayacak ya. At abi şunu. Şunu da at abi. Ne olur bilmiyorum. Sandviç. At gitsin. Sen oğlum. <clears throat> Yedik de zehirlenmeyiz inşallah. Dur. Bizde metal ne kadar var? Dört tane. Akü de burada. Repair kit ya. Tamir dalgasından yemek, su, et, tuz paketi at. Bir dakika abi, şuradan bir crafting yapalım. Bunu da salla. Salla. Bandaj yapalım biraz. Crafting sistemi çok iyi ya. Elinize geçen itemlere göre burada zaten yapıp yapabildiğiniz itemler çıkıyor arkadaşlar. Şu metalden ne yapabiliyoruz? Hiçbir şeycik yapamıyoruz. Dursun.
Şundan ne yapabiliyoruz? Bundan da bir şey yapamıyoruz. Sen de dur. Bu biraz karışık işte ya. Sugar diyor. Sen de git. Sen geri gel. Şekerli su yapacak halimiz yok ya. Neyse. Bir tane daha alamıyoruz. Evet. Daha yerimiz tam boş değil. Bu stick, stick kalsın. Bunu elimizde ona göre silah yok ya. Domdom kurşunu. Arkadaş ne yapacağımı şaşırdım ya. Küreyi zaten buldum. Aslında bunu atsam iki tane yerim açılıyor. Ne yapayım, atayım mı? At gitsin. Al. Lan. Toprağa mı koyacağız bunu? Evet. Ulan o da elimizde kaldı ya. Neyse almayacağım. Tamam vazgeçtim, almıyorum. Sende ne var? Sende bir şey yok. Burada bir şey var. Ha, bunu ben attım. Tüh. Hayallerimiz suya düştü. Acı gündüz mü oluyor, gece mi oluyor anlayamadım ki. Bahçede de bir şey yok. Çıkış da yokmuş buradan. Burada ne var? Biri buraya yer yapmış. Sende ne var? Meksika usulü tavuk bilmem ne. Neyse. Sende ne var? Aslında onu alırdık ya. Allah'ım yarabbim, bunu da mı alamıyoruz ya? Allah Allah. Lan burada çıkış yok. Lan bir ilk videoyu çekerim dedik. Bunda da enteresan enteresan şeyler oldu. Ben nereden geldim ya? Buraya baktık mı? Şurada olduğuna göre bakmadık. İşte orayla uğraşacak durumda değilim zaten. Şu eve de bir bakalım. Sonra videoyu sonlandıralım. Şu kapıyı da arkamızdan kapatalım, ne olur ne olmaz. Arkayı sağlam alalım. Boş. Çok güzel.
Siz ne yapıyorsunuz gençler? Bayağı dolu herhalde. Ulan var ya. Çık. Ulan gerçek hayatta böyle bir şey olsa var ya. Bilmiyorum ya. Valiz taşırım yanımda herhalde. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Şuna baksana, üstümüz dolu diye hiçbir şey alamıyoruz. O şekerleri almıyorum ama inşallah çok önemli bir şey değildir yani. Aha. Bir işe yarıyordur herhalde. Bilmiyorum tam olarak. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu burada sonlandırayım. Sizler de abone olun. Niye abone olun diyorum? Çünkü ileride event yapabilme ihtimalim var ki ihtimal değil, yapacağım. Artı bir web sitesi kurdum. Şu an aktif değil. Az bir şey kaldı. Siz abone olun. Emin olun pişman olmayacaksınız. Bazı fikirlerim var çünkü. Evet, repair kit bulduk bir tane daha. Videoyu sonlandırmadan önce gene bunları alamıyorum. Videoyu sonlandırdığımda ben bunlara bir ayar vereceğim. Dediğim gibi, dediğim gibi arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Ciddi ciddi pişman olmayacaksınız. Videolara katılmak isteyen arkadaşlar varsa ben de memnun olurum. Hem zaten bu oyunlar tek kişi sarmıyor. Ciddi ciddi sarmıyor yani. Kalabalık olursak daha mantıklı olur ve daha güzel olur yani. Şurada şişe varmış. Dolu diyor, alamıyoruz. Neyse. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.